Mehmed Akif, Kalabalıklarda Bir Yalnız Adam. M. Orhan Okay, Dergah Yayınları. Pek az şair Mehmed Akif kadar içinde yaşadığı toplumun parçası haline gelmiş ve onunla haşır neşir olabilmiştir. O adeta bir toplum mistiği gibidir. Cami kürsüsünden kahvehane ve meyhane peykelerine kadar toplumun her tabakasına sokulan Akif, bu tarafıyla belki de edebiyatımızın tek şairidir. Akif, hayatı boyunca belli ahlaki prensiplerin adamı olarak yaşamış bir karakter adamıdır. Dostları arasında her zaman dürüst ve sözüne güvenilir bir insan olarak kalmıştır. Bütün safahatinde, nesir yazılarında ve vaazlarında ortaya koyduğu İslami prensiplere, hususi hayatında da son derece bağlı kalmıştır. Orhan Okay'ın kaleminden Mehmed Akif'in sanatı ve kişiliği hakkında bir temel eser.